Bolu, Kartalkaya'da Grand Kartal Otel'de ortaya çıkan yangında yarı yıl tatilini geçirmek için gelen aileler için büyük bir kabusa dönüştü. Yangında otuz altısı çocuk olmak üzere toplam yetmiş sekiz kişi hayatını kaybederken olayın ardından ortaya çıkan detaylar yaşanan trajedinin boyutlarını daha da derinleştirdi. Otel çalışanlarının ifadelerine göre yangın sonrası yaşananların ve yetkililerin olaydaki davranışları facianın başlangıçta örtbas edilmeye çalışıldığını gösteriyor. Bu durum olayın daha da üzücü bir boyut kazanmasına sebep oldu. Yangının nasıl başladığı, otelin güvenlik önlemlerinin yeterli olup olmadığı ve yetkililerin olay sonrasındaki tutumları gibi birçok faktör ve sorular kamuoyunda cevap bekleyen ciddi konular arasında yer alıyor. Ufak bir yangın var, panik yapmayın. Grand Kartal Otel çalışanı Tuni Burhan facia gecesinde olanları şöyle anlattı. Yan odadaki mutfakta aşçı olan arkadaşımız şiddetli bir şekilde kapımızı çalarak bizleri uyandırdı. Ufak bir yangın var, panik yapmayın abi ama hemen odayı boşaltmamız lazım dedi. Telaşla çıktık. Mutfağın camlarından yoğun bir şekilde alevler geliyordu. Yangın çok hızlı ilerlemişti. Yangının nasıl çıktığını bilmiyorum. Otelin herhangi bir yerinde olmadığım için ve gece uykuda olduğum için. Personeller arasında konuşulanlardan bildiğim kadarıyla mutfakta kızgın yağdan alev alıyor. Baca temizlenmediği, orada donmuş yağlar olduğu için ve kızgın yağ suyla söndürmeye çalıştıkları için yangın büyüyor. Skandal talimat otel müdürüne talimat geliyor ve müdür personeli uyandırın, kimseye haber vermeyin, biz bunu kendi aramızda söndürürüz. Personelin bir kısmını otoparka gönderin diyor. Halit Ergül otel müdürü Zeki Yılmaz'a talimat veriyor. Bu otelde işler böyle dönüyordu zaten. Herhangi bir problem olduğunda personel kendi arasında halleder. Kimseye haber vermez. on iki Aralık'ta bir denetim yapıldı ve personelin kullandığı asansöre kırmızı etiket yapıştırılmıştı. Asansöre binmek tehlikeli ve yasaktır demekti bu. Ama biz on iki Aralık'ta beri asansörü kullanmaya devam ediyorduk. Personel bu sezonu da sağ salim kapatabiliriz tarzında şakalaşarak konuşuyordu diyordu. Otel müdürü Zeki Yılmaz'ın ifadesinde Grand Kartal Otel'in müdürü Zeki Yılmaz'ın ifadesi ortaya çıktı. Yılmaz ifadesinde otel sahibinin verdiği talimatlara değinmedi. Yılmaz yangın sırasında yangın dedektörlerinin çalıştığını lakin otelde yağmurlama sisteminin olmadığını söyledi. Bu trajedi otel yönetiminin ihmalleri ve skandal talimatlarıyla daha da büyüdü. Geride büyük bir acı bıraktı.